Merhabalar. Sizlerle bugün biraz farklı bir konuda konuşmak istiyorum. Elimde bu gördüğünüz tablo Allah yazısı, hepinizin bildiği gibi. Allah tabii ki hiçbir zaman ağzımızdan düşmemeli, zihnimizden gitmemeli. İçsel bilgeliğimizi yönlendirmesine her daim izin vermeliyiz. Bunu neden yazıyoruz bu şekilde? Neden üçgen, neden gri ve altın sarısı? Bir, üçgen enerjiyi çeker. Altın sarısı ve yaldızlı olması da enerjiyi çeker. Rengi taban gri olmalı. Gri aynı zamanda bir dengedir. Bunun için. Bunun e, size ne, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Her zaman beden korunmaları verdik, e, mekan arınmalarını verdik. Ama mekan koruması olarak bunu kendiniz yazabilirsiniz. Biz de kendimiz yazdık. Belden yukarıda olacak. Evinizin herhangi bir köşesine ama mutfağınıza asabilirsiniz. İş yerinizde ise de kendinize uygun bir yer bulursunuz. Yüksek bir yere asıyoruz. Bir tane yazmanız yeterli. Fakat korumayı yaparken evinizin ya da mekanınızın dört köşesi olarak düşüneceksiniz. Birinci köşeye zihinsel olarak düşündüm, koydum. İkinci köşeye zihinsel koydum. Üçüncü köşeye zihinsel koydum. Dördüncüsü de zaten kendisi. Ve diyorsunuz ki Allah'ım tam bir inanç ve niyetle içinde bulunduğum mekanımı, kaç kişi yaşıyorsanız her birinizin anne adlarıyla kendi adlarını sayıyorsunuz. Bütününde korunmayı talep ediyorum. Allah'ın sevgisi, ışığı ve dikkatinde bugün ve daima korunuyorum. Gözünüz kapalı söylüyorsunuz. Bu koruma kalkanı evrenden ve insanlardan gelen her türlü negatif enerjiden korunmayı talep ediyoruz diyorsunuz. İçten delinir, dıştan delinemez. Üç kez içten delinir, dıştan delinemez, içten delinir, dıştan delinemez demeyi unutmuyoruz. Umarım hepiniz sevgi dolu, huzur dolu günlerde yaşayın.